Merhabalar, Bunu da Bilelim kanalına hoş geldiniz. Bu videomda emekli ve memur maaşları Temmuz ayında zamlı olarak kime ne kadar yatırılacak bununla ilgili detaylı bilgi ileteceğim. Uzman ekonomistlerin yaptığı anketlere göre Mayıs ayı enflasyonu yüzde sıfır nokta yetmiş altı çıktı. Haziran ayı enflasyonu ise yüzde sıfır nokta kırk beş çıktı. Bu tahminlere göre altı aylık enflasyon yüzde dört nokta kırk bir olarak gerçekleşecek. Memur ve emekli maaşı yüzde sıfır nokta kırk bir farkı ile yüzde dört nokta kırk bire yükselecek. Yani emekli maaşlarına uygulanacak zam oranında enflasyon zammı dikkate alınır. Enflasyon zammının belirlenmesinde TÜİK verileri ile TÜFE artışı belirleyici olur. Yapılan toplu sözleşmeler ile belirlenen zam oranlarında enflasyon oranları referans olarak kullanılır. Temmuz zammı yüzde dört nokta kırk bir gerçekleşirse ek ödeme dahil en düşük maaş Bağkur esnaf emeklilerinde bin yedi yüz seksen dört T L'den bin sekiz yüz altmış iki lira yetmiş iki kuruşa yükselecektir. iki binden önce emekli olan S G K'lılar ise en düşük iki bin yüz on bir T L'den iki bin iki yüz dört T L'ye yükselecektir. Memur emeklilerinde en düşük iki bin altı yüz altmış bir T L'den iki bin yedi yüz yetmiş sekiz lira yetmiş bir kuruşa yükselecektir. iki bin yirmi Temmuz ayı memur zammı enflasyon farkı. Kamu görevlilerinin beşinci dönem toplu sözleşme sonrası memurlara iki bin yirmi yılında dört artı dört puanlık bir artış yapılmıştır. yüzde dörtlük geçen enflasyon rakamı üzerinden fark verilecek. Şubat aylarında yüzde bir nokta yedi olmuş durumda, geriye kalan Mart, Nisan, Mayıs ve Haziran ayı enflasyon olmuş durumdadır. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Sorularınızı ve eklemek istediğiniz konuları lütfen yorumlar kısmına yazın. Sağ alt köşedeki abone ol butonuna ve zilin sesini açmayı unutmayın. Güncel haberleri herkesten önce öğrenin.